Ordu'nun Ünye ilçesinde elektrikli bisikletin çöp konteyneri ve duvara çarpması sonucu 9 yaşındaki çocuk hayatını kaybetti. Bisikleti kullanan arkadaşı ise yaralandı.
Ana! Kız burada ne olmuş? Polis, ambulans. Dur.
Olay Çamurlu Mahallesi Çiftekuyu Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 11 yaşındaki BS'nin kullandığı elektrikli bisiklet sokak üzerinde rampa aşağı indiği sırada kontrolden çıkarak önce çöp konteynerine ardından da duvara çarptı. Çarpmanın etkisiyle elektrikli bisikletten yere savrulan BS ve arkasında oturan 9 yaşındaki ET yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı çocuklar olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı.
Ambulans. Dur.
Durumu ağır olan ET burada yapılan müdahalenin ardından Samsun'a sevk edildi. Samsun'da tedavisi devam eden Ünye Profesör Doktor Necmettin Polvan İlkokulu 4. sınıf öğrencisi ET doktorların tüm çabasına rağmen hayatını kaybetti. Kazada yaralanan BS'nin tedavisi devam ederken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Ana! Kız burada ne olmuş? Polis, ambulans. Dur.